Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün küs olanlar için, ayrı olanlar için aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Yoğun istek üzerine. Kanalımın abonelerine de niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, bu kişi eşiniz de olabilir, sevdiğiniz aklınızdaki kişi de olabilir. Kiminle küsseniz, iletişiminiz kopuksa bu kişi için niyet alın lütfen. Bir bakalım aranızda ne gelişmeler olacak. Evet, ne varsa görünsün. Sevdiğimiz insan, küs olduğumuz kişilerle alakalı konular diyorum. Arkadaşlar bakın, e, pişmanlık enerjisinde sevdiğiniz insan, küs olduğunuz kişi yaptığı e, artık ne varsa, bu bir paylaşım mı yaptı, e, size bir şey göstermiş, sizin kalbinizi kırmak istemiş, bilinçli yapmış yani. Bunu sosyal medyada yapmış olabilir. Hani durumu farklıyken size farklı göstermek istemiş, inatlaşmış, sizi kırmak da istemiş. Hani e, farklı derken arkadaşlar, yaşantısı farklı ama size farklı göstermiş kendini. Mutlu göstermiş olabilir ya da bir başkasıyla bir yakınlığını olduğunu göstermiş olabilir. Ama bunu bilerek ve kasıtlı yapmış. Yoksa bile böyle göstermek istemiş arkadaşlar. Sizi kırmak, incitmek istemiş. Yani mesela engellemiş olabilir sizi e, ya da bilerek lafıyla sözüyle sizi kırmış da olabilir. Bilerek yapmış bazı şeyleri. Şu an çok pişman. Bu insan pişmanlık enerjisinde ve sizi birisiyle konuşuyor. Bu arkadaşı olarak görünüyor bana. Bu kişi de aslında sizden tarafa konuşuyor. Yani sizi tutarak konuşuyor. Hani senin de hataların vardı diyebilen bir insan bu. Orta yolu bulmaya çalışıyor aslında. Bu kişi iyi niyetli, yani bu arkadaşı iyi niyetli göründü. Ee, sorgulama sürecine girmiş. Yani kim için dinliyorsanız bu insan eşiniz ya da aklınızdaki kişi sorguluyor kendini. Haklı görmeye çalışıyor. Bayağı bir de haklı görmüş kendini. Ee, beklemiş yani. Sizden de adım beklemiş bu süreçte. Ama arkadaşlar yani zaman geçtikçe de kendi haksızlığıyla da yüzleşmiş. Bu insan şu an ondan dolayı pişmanlıkta. Eğer siz kendinizi geri çektiyseniz doğru hamle yapmışsınız. Hani bu insana bu düşünme sürecini verdiyseniz bu insan gerçekten e, haksız yönlerini de görmüş. Ama tabii burada bakımda gösterilen karşılıklı da olmuş bunlar diyor bakım. Yani belki koşullar, şartlar buna neden olmuş olabilir. Siz de yani bu insanı üzmek istemiş gibisiniz. Sizin etrafınızda seçenekler var. Sizin hayatınıza girmek isteyen başka kişiler var. Bir de aklınızdaki kişi sizin e, dişil ya da eril enerji olduğunuzu çok iyi biliyor. Yani beni dinleyen erkekse ya da bayansa karşınızdaki insan yani sizin ya çok güzel olduğunuzu biliyor ya çok yakışıklı olduğunuzu söylemek istiyor bana. Diyor ki yani o istediğiyle olabilir. O yani bu yönleri çok kuvvetli diyor. Yani çekiminiz varmış sizin. Etrafınızdan beğenildiğinizi biliyor ve korku enerjisine girmiş. Hani diyor ki yani bir başkasıyla da olabilir mi? Bir taraftan da böyle bir tedirginliği var. E oldu, sen öyle bekle, bir de e, hiçbir şey yapma. Sonra bir başkasıyla olur mu düşüncesinde ol. Yani adım atması gerek arkadaşlar, sorumluluğunu alması gerek. Hani beraberliğin içerisinde gerçekten e, ilgisini alakasını sizin istediğiniz şekilde göstermemiş. Bilerek kasıtlı yapmış zaten bunu. Çok bağlanmak istememiş ya da umut vermiş, o dediklerini yapmamış yani bu insan. Ama diyor ki yani bakın, seviyor sizi, pişmanlıkları var. Kendisiyle yüzleşmiş, yaptıklarıyla yüzleşmiş. E, ciddiyetle gelme ihtimali çok yüksek. Samimi duygularını görüyorum. Ama inşallah diyelim ki bunu size yansıtır. Zaten vaktiyle zamanında da beraberlik içerisindeyken de duyguları varken bunu göstermemiş. Bunu bilerek yapmış zaten. Ben bunların olduğunu görüyorum ama işte bunu size göstermesi gerek. Ben de burada diyorum ki arkadaşlar, size geldiğinde o duyguları görmüyorsanız, yine aynı önceki gibi davranıyorsa asla kabul etmeyin. Hani barışmak istiyorsanız, ona bir şans vermek istiyorum diyorsanız onun bu içindekilerini dışarıya yansıtmasını sağlayın bu şekilde. Geri durun. Yani bir bakın size ne hissettiriyor. Yani e, zaten ilgisini alakasını görürseniz, çabasını görürseniz affedin. Burada bunu yapanlar olacak. Bak bunu yapanlar olacak ama ben dinleyenlerime diyorum ki bunu hissettirirse size doğru hamleyi yapın ve konuşun. Bakın diyor ki konuşun. Rahatsızlıklarınızı dile getirin. İçinize atmayın. Hep içinize attığınız, dile getirmediğiniz her konuda tekrar yüzleşebilirsiniz. Ertelemeyin. Anlatın canlarım. Ee, rahatsız olduğunuz her şeyi belirtin. Yani sonradan demek ki hep aynı şeyler yaşatıyor bu insan size. Konfor, konfora girmiştir. Nasıl olsa ben istediğimde düzeliyorum. Yani affediyor beni. Yani bu düşünceleri ters köşe yapın bu insana. Yani biraz uğraşsın, çabasını görün affediyorsanız da hemen evet demeyin demek istiyorum. Yani bir görün, hissettirsin size bunu. Evet e, arkadaşlar, Ee, karşılıklı da üzmüşsünüz birbirinizi. Zaten karşılıklı da kıskançlık konuları da var diyor bakın. İki tarafta birbirini kıskanıyor ve gözlemliyor. Stokluyor da olabilirsiniz canlarım birbirinizi gizli. Yani engelli bile olsanız bu insan sizi bir şekilde gözlemliyor, görünüyor. Bunu bir şekilde yapıyor yani. Siz de sanki araştırmacı bir yapınız göründü burada. Merakınız da var. Evet, akışta kalın lütfen. Hani bir şeyi çok istemeyin. Hemen, hemen olsun, tez canlı olmayın. Bakın bu durumlar sizi yıpratır. Ne oldu, ne olacak? Hani böyle kendi hayat akışınızda olun diyor bakın. Kendi hayatınızın akışında kalırsanız çok güzel durumlar yaşayacaksınız. Sonuçlar elde edeceğinizi söylemek istiyorum. Canlarım, bir şeye çok odaklanırsak, üzerine gidersek kesinlikle sonuç alamayız. Bunu bilmenizi istiyorum. Ee, yani düşünsenize, engelliyseniz mesela bu insanla görüşmek istiyorsunuz, bir şekilde iletişim kurmak istiyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Zaten sizinle olmak istese engellemez. İşte böyle düşünün. Yani görüşmek istese bir şekilde ulaşır, arar. O yüzden bu insandan adım alana kadar siz bir şey yapmayın lütfen. Eğer ki hatalı olduğunu da düşünüyorsanız bu kişinin. Yani kalbiniz kırık çünkü. Bunu eşiniz için dinliyorsanız da aynı şeyler geçerli. Eğer küsseniz, ayrılık aşamasındaysanız bu eşiniz için de dinleyebilirsiniz. Ama burada kutlama diyor bakın. Kesinlikle barışma ihtimalleri çok yüksek. E, ne kadar birbirinizi yorsanız da e, tekrar yollarınız bir araya geliyormuş arkadaşlar. Çünkü aranızda büyük bir istek var, arzu var, tutku var diyor bakın. Karşınızdaki insan ateş burcu, su burcundan olma ihtimali çok yüksek. E, toprak burcunu da gösterdi bakın. Tabi ille de burçlar demiyorum. Fakat bunu görüyorum. Bu kişiler daha böyle daha pişman. Yani daha böyle istiyor sizi hayatında olsun istiyor. Evet, e, kafa dengiymişsiniz. Aslında çok da güzel anlaşıyor musunuz? Biraz çevre etkileri olmuş, biraz başkalarını sebep olmuş, kıskançlık yapanlar olmuş, kafa karışıklığı olmuş. E, ve canlarım benim, bu kişi işkolik olabilir, işine çok önem veriyor ya da ağır, ağır takılıyor olabilir. Pek duygularını belli etmiyordur ama sever. E, Fakat kıskanıyor sizi, kesinlikle korku enerjisinde kaybetmek istemiyor. Bu süreç uzamış da olabilir. Hani diyebilirsiniz bana, madem istiyor bu kadar da neden duruyor? Niye aramıyor? Niye yazmıyor? Diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar işte bazı şeyler bazı insanlar için zordur. Ego vardır. Gurur vardır. İşte yani bunlar olmasa zaten her şey güzel olacak ama burada ego ve gurur da olduğunu görüyorum. Yani bu insan aslında kendisiyle savaşıyor. Bir şeyler yapıp yapmamak arasında kalmış.
Evet bakın şarjımız da azalmış. İnşallah bitmeden e, çekebiliriz arkadaşlar. Sıkıntılı, sıkıntılı. Bu insan sizi kesinlikle birileriyle konuşuyor, düzelmek istiyor. Meditasyon, olumlama yapıyor olabilir. Geri gelmeniz için bir şeyler yapıyor gözüküyor. Enerjisini size hissettirmek istiyor ya da kendisini hissettirecek. Yani engelliyse engeli açar. Bir beğeni paylaştıysanız beğeninizi yani e, paylaştığınızı beğenmek isteyebilir. Yani ben buradayım diye kendini göstermek isteyebilir. E, hatırlıyor sizi arkadaşlar. Yani onda sizi hatırlatan bir şeyler var. Ama kesinlikle çok kem gözle bakıyor. Yani size nazar da değdiriyor. Korkuyla da yaklaşıyor. Hani düşüncelerinde korku da var. Hmm, acabaları var. Yani ben biraz daha dursam başkasıyla olur mu? Ya da şu an hayatında başkası var mı? Demek ki sizi kırmış arkadaşlar ki cesaret de edemiyor sanki. Bir şekilde gözlemliyor şu anda. Gizli de yapıyor olabilir. Fake hesaptan, e, hesaptan da takip ediyor olabilir. Hani bu insan engelli bile olsanız. Ama muhabbet artacakmış canlarım. Barışmalar büyük ihtimalle olacak diyor bakın. Barışmak istiyorsanız ama ki çok büyük haksızlık yaptıysa aldatma ya da artık sevsem de görüşmem, artık ne yaparsa yapsın diyorsanız burada zaten bitişler olur. Size bağlı sanki bu insan gelmek ister ama siz kabul etmezseniz zaten biter. Ee, bunu böyle bilin. Ama barışmak isteyenler için pişmanlık enerjisinde, ha öte türlü de pişman olduğunu görüyorum. Adalet her şekilde işlemiş haksızlık yaptıysa. Ama arkadaşlar sevgisi varmış. Biraz konforundan dolayı da hata yapmış olabilir. Sonuçların böyle olacağını bilemeden, düşünmeden de yapmış olabilir. İşte bu da onu haklı göstermiyor. Yaşasın yani pişmanlığın arkadaşlar. Sevgi karşılıklı güzeldir. Tabii ki küslükler olabilir. Bazen küslükler de beraberliği güçlendirir. Daha kuvvetli dönersiniz birbirinize. Ama bunu uzatmamak lazım. Çok uzatmamak lazım. Evet canlarım, bakımınız bu şekildeydi. Küs, e, küs olanlar için özellikle çok yorum yapıldı ve bakmak istedim. Kanalımın abonelerine de niyetlendim. Aldım, kabul ettim deyin. Gülşen'in gözünde Instagram hesabımı da sevenlerimi bekliyorum. Orada da müşteri memnuniyetlerini paylaşıyorum arkadaşlar öne çıkanlarda. Ve e, videolarımı beğeniyorsanız da süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.